gitmez. Bu düzene karşı SKP olarak sokak sokak mücadelemizi örgütleyeceğiz. Bu düzen böyle gitmez. geçen bir tane gerçekliği, olan hiçbir şey yok. Bizler burada ses çıkartmak için bu gece sokaklardayız. Ülkenin birçok yerinde bugün ayaktayız. Neden hayattayız? Çünkü haklarımızı talep ediyoruz. Ekonomik krize karşı biz üniversitede olarak dayanamıyoruz. Artık ses çıkartmak istiyoruz. Ülkede her sesi çıkana bastırılmak isteniyor. Sessizleştirilmek isteniyor. Buna sessiz kalmayın. Herkes ses çıkartsın. Sandığı seçimi bekleyin diyorlar. Biz bekleyemiyoruz. Biz yaşayamıyoruz çünkü. Biz yaşamak için mücadele etmek istiyoruz. Bunun için de bu gece sokaklardayız. Herkese sesimizde ses olması için ses çıkartmaya davet ediyoruz. <laughs> Bir ABD doları 12 TL'yi geçti. Gün içerisinde 13 buçuğu gördü. Türk lirasının değer kaybı hala sürüyor. Halkımız bu sabah düne göre daha fazla yoksullaştı. Halkın alım gücü daha fazla yitirdi. Açlık sınırının insanlık sınırının altında bir yaşama mahkum ediliyoruz. Tek yol sokak, tek yol devri. Tek yol sokak, tek yol devri. Tek yol sokak, tek yol devri. Erdoğan televizyonlara çıkarak uzun vadeli yatırımcı gelsin diye kur politikasıyla oynadığını söylüyor. Sizin kur politikalarınız bu halkı, bu ülkenin ekonomisini yerin dibine sokmakla kalmıyor. Dün geçtik daha kötüye gidiyoruz. Daha fazla AKP ve MHP iktidarının halkı düşündüğü, halkın ekonomik durumunu düşündüğü bir şey yok. Bizler şunu çok iyi biliyoruz. Onlar sermayeye peşkeş çektikleri bu ülkeye bu bize karşı, halka karşı zulümle, ekonomik zulümle bizi daha fazla yoksullaştıran politikalarla devam ediyorlar. Kurtuluş yok. Tek başına. No hey, hey, hey. şiarıyla halkımız sokağa çıktı. Biz de Hisar Üstü'nden Boğaziçi'leri olarak Hisar Üstü halkını ve bütün öğrencileri hükümet istifa şiarını yükseltmeye davet ediyoruz. AKP ve MHP'ye karşı Cumhur İttifakı'na karşı ancak birleşik ve bağımsız mücadelemizle birlikte hareket edebiliriz. Şimdi Hisar Üstü sokaklarında hükümet istifa şiarıyla yürüyüşümüze başlayalım.